Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, Berk BAŞ kanalıma hoş geldiniz.
Galatasaray oyuna hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün sizlerle ne, oyun, ne mi oynayacağım?
Ben ne? Bullet Party savaş oyunu.
Bullet Party online oyunu, savaş oyunu.
Evet arkadaş.
Aynı Counter gibi yanımda Berk var. O da niye
Yanımda abim var, o da video çekiyor.
Ee, aynı videoyu çekiyoruz. İkimiz de kanallarımıza koyacağız. Online oynuyoruz. Hemen ben Bullet Party'de Berk şey oluşturacak. Berk oluşturacağım da adı ne olacak?
Ee, yo.
Hasan'la Berk olsun. Hasan Berk.
O, kanal arkadaşları.
Hayır. Lütfen kanalımıza abone olun.
Tamam, lütfen kanalımıza abone olun.
Siz de yaparsınız böyle bir şey inşallah.
Arkadaşlar istek atın, yani şey odaya koyun adını şey, Berk Baş falan yapalım.
Arkadaşlar videomu izliyorsanız
Arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğenin, beğenmediyseniz beğenmeyin.
ya canlı video nasıl çekiliyor ki onu bilse.
Canlı videomu nasıl?
Hani canlı videolar çekiliyorlar ya, canlı canlı.
Canlı.
Hani şimdi biz bunu çekiyoruz, yüklüyoruz.
Hı?
Yani canlı video çekseydik arkadaşlar da oyunlarını açardık. Canlı video çekebilseydik nasıl canlı video çekiliyor onu biliyorsanız arkadaşlar lütfen yorumlara yazın lütfen.
Oo, arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar.
Kurdun mu? Kurdun mu?
Dur, neydi? Lütfen. Hı.
Kanalımıza abone olun.
Ben su abone. Tamam.
Lütfen kanalımıza abone olun.
Sekiz kişi, hatta dört kişi oldu şimdi. Evet. Ay, bir evin içinde olacak. Cennet. Hadi abi ara ara.
Şimdi yaptın mı?
Ara da şıkdım ara. Yaptım aşkım ya. Arkadaşlar siz benim dediğime bakmayın. Ben bir arkadaşlar son ses açtık mı? Açmışsınız.
Allah Allah ya arkadaşlar ben de bulamıyorum ya.
Arkadaşlar ses. Abi ikimiz de ayrı olalım.
Aynı olalım.
Ayrı.
Ya.
Abi buldun mu?
Hayır.
Doğru söyle.
Vallahi bulmadım.
Ne? Çavuş Mert Oyunda diye bir kanal var arkadaşlar. Ona da abone olun.
Mert Çavuş mu var?
Mert oyunda işte. Ne çavuş var.
Lan biri var abi vallahi benim takıma gel. Biri var. Abi vallahi benim takıma gel, çabuk gel.
Oğlum ben bulamıyorum ya. Git sen. Ben kuruyorum.
Niye? Ben sana da öyle yapacağım mı? Ben de sana da öyle yaparım.
Ey aman hadi zırlama ağlama.
Tamam lan tamam koru hadi. Birimiz korunca birimiz görüyor da birimiz korunca birimiz görmüyor. Pes edeceğiz.
Ne oğlum fullden aradım valla.
Aradığından de aradım ben de aradım.
Ben full aşağılara indim.
Ben de yerim.
Yukarıya da çıktım.
Abi. Swan'ın active. Adı ne?
He?
Ne? Adı?
Neydi ya Hasan Berk.
Hmm, gel. Liko. Neylerin altında? Bilmiyorum.
Öyle ben bilmiyorum ki. Öyle bir ben kanalı kuran kişi öyle yapan bulamaz ki.
O kanal değil, o da.
İşte.
Samuel Daniel
Ben vallahi bazukayla bekliyorum seni.
Low
Hadi ya. Ben sonuna kadar indim.
Özgür Solo bomba Hasan Bulamadım bulamadım. Ben de sonuna kadar indim. Bulamaz. Ay senin bir bulduğun varsa ona girelim.
Ben
Bombayı buldun mu?
bomba, aa ben bombayı biliyorum.
Sen gir. Arkadaşlar maalesef yapamadık. Ama hala video çekeceğiz. Bomba. Gelin ha, gellerin altındayız.
Popo!
Ayrı ormandayız daha. A'ya git A'ya. Bayağı kişi var çünkü.
Sen hangisinde?
Ben A'dayım.
altı yüz altmış altı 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 öyle bir yer var ya. Onun altında mı bomba?
Evet yani.
Senin numaran kaç?
Bilmem.
Türkler gelsin diye bir şey de var. Biliyor musun? Bilmem.
Ha bomba. A'da mısın?
Evet.
Yemin et.
Evet. Ay çünkü burada çok kötü var ki. P G G. Ay havaya bak. Bak.
A takımında.
Ay havaya bak.
Sen altı yüz altmış iki misin?
altı yüz yirmi iki galiba.
Ha evet, altı yüz yirmi ikisin sen. Ee, sen çıkmışsın.
Abi çıktım ben.
Ben A'ya giriyorum. Ben başa.
Neydi? Nerelerin altındaydı?
Vallahi en sonda, en sondaydı. En son.
Yerin altındaydı değil mi?
Evet.
Hayder ya.
Sonra bir sürü altı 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 var onların altında.
Arkadaşlar ya. Arkadaşlar burada anlamadım. Video mu kötü? Yoksa oyun mu kötü? Anlayamadım ha. Anlayın. Evet. Abi Thomas yedi yedinin altında mı?
Bilmem. En altlarda benim bildiğim.
Türk gel Türkler gelsin altında mı?
Lan bu adam oradan oraya nasıl uçar?
Abi vallahi ben de girdim.
Gördün mü?
Girdi. Bir beni galiba atıyor ya.
Atmak yok ki.
Ya varsa?
Hop, toz, soytarı.
Ay üç burun oraya. Ben de A mı B mi diye sor. A mıydı B mi?
Haydi. Üç borunun orada en or ortadaki boruya gir.
Tamam A'ya.
Ortadaki boru.
Sen seni gördün.
Hani?
Bak benim. Abi girdin mi?
Girdi.
Arkana bak arkana. Geliyor.
Hani? Ha gördüm seni.
Aa! Birini öldürdüm.
Aferin. Biri var mı?
Aa, var var var.
Lan vallahi ateş etti. Vallahi da billahi da ateş etti.
Aa, dur mesaj atayım.
Lan vallahi da billahi da biri var. Lan vallahi da billahi ateş etti. Uuu. Vallahi diyorum billahi diyorum. Aferin ha.
Burada ro.
Player yüz seksen iki iyi adammış. Sevdim seni. Ne ateş eden lan? Sen de. Ya şükran şükran.
Sen Arapçada nedir? Teşekkür ederim.
Bilmiyorum. Evet, videoyu kapatsak mı?
Yok biraz daha oynayalım ya.
İyi, tamam.
Çok az daha oynayalım.
Bir dakika daha oynayalım.
Sıfırlanırsa kadar mı?
Yok oğlum.
Kim sıfırlandı? Abi sen player. Oğlum üç burnun oraya gel ya. Ateş et ateş.
Ya ben bazukayı alıp ateş edecektim.
Ay üç burnun oraya gel.
Ver kapatalım artık ya.
Üç burnun oraya gel.
Hayır kapatalım artık.
Üç burnun oraya gelsen.
Tamam üç borun orada kapatacağız.
Tam içine gir. Tam ortasına. Koş koş.
Koş. Koş yeğenim. Haydi koş aslanım.
Abi ona basılı tut.
Koş aslanım. Koşsana aslan. Player aslanı taşmış bir orada. Koş aslanım. Koş aslanım. Selamun aleyküm de.
Hadi. Evet arkadaşlar bir, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Lütfen kanalımıza abone olun.
Kendinize diyorum.
Kendinize iyi bakın.
Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olun.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olun arkadaşlar. Bay bay.